Sürekli bana hangi tuşa basmam gerektiğini söylemesi gerekiyor oyun bu arada. Yok ben oynayamam, harbi oynayamam yoksa.
Back off, Aiden.
Rahat yat diye geldim ya.
I haven't slept in like three days.
Ben de uyumuyorum, ne olmuş?
Okay, I'm tired.
Ne yapacağım ya burada insanlara şey mi yapacağım? Oğlum tavanlar niye Aiden geçirmez yapılmış ya? Ee. <laughs> Neyse bizim de makaramız bu galiba. Abla cidden sorgulamıyor musun şu an? Aa, buradaki çocuğa ne oldu ya? Uyumak yok. Bu trende uyumayı şu an tam anlamıyla yasakladık. Niye olmuyor? Ne kadar çekmem lazım ya? Klavyenin, bak, mousepad'in sonuna geliyorum cidden. Ve etkileşim tamamlanmıyor yani ben mousepad'in sonundayken. Bir de işin kötüsü daha fazla arttırsam hassasiyeti şimdi diğer etkileşimlerde sıkıntı yap yaşayacağım. İyileştirmedir bilmem nedir carttır curttur. Arttırınca bu sefer orası uçuyor, ayarlayamıyorsun. Beni mi arıyorlar ya, ne oluyor? İşte köpek. Hadi lan hoş.
One girl. Must be pretty important to make such a fuss.
Came from the top. Highest priority. She's C I A on the run. Wanted for treason.
Ana.
Biggest manhunt I ever seen. <laughs> She ain't gonna get very far. <laughs>
Looks like Nicole's coming back. She's fucking crazy.
E ne yapacağım ki? Gideyim. Hiçbir şey yapmayacakmışım abi. Oturup izleyecekmişim.
Evening. Routine check. Can I see your I Ds, please? I D?
Hiçbir şey yapamıyorum ki. Kıza da dönemiyorum. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Etkileşimim yok şu an benim. Kızla etkileşimim var.
Enjoy your trip, sir.
Aiden! Look, I told you that... Crap.
Günaydın.
Ma'am, return to your seat, please. Shit! That's her! That's her!
Ne yapacağım ki?
Freeze! Police!
Şu an mouse'u deniyorum çünkü bütün etkileşimler mouse'la mesela değilmiş ama. Vallahi tilt oldum ben, yok oynayamayacağım. <laughs> Ha, ileri itiyorum mouse'umu basılı tutarak. İleri itiyorum mouse'umu basılı tutarak. Neye basacağım abi? Biri lütfen bilen var mı Allah aşkına? Mouse'umun sol kliğini basılı tutarak ileri itiyorum. Ne, ne yapmam gerekiyor ki? Hoş geldin. Selamlar. Bir saattir bütün etkileşimleri bana böyle yaptırıyor. Şu an başka bir şey mi yapmam gerekiyor ya? Ayarlayamam ki. Onu düşündüm. Direkt bu etkileşim hani böyle E'ye F'ye atayım falan diye düşündüm. Onu da yapamam çünkü sağa ya da sola çekmen gerekiyor. Nasıl yapacağım onu?
Hey, watch out! Grab her! Hey, you crazy?
Ne yapacağım ki? Ne yapıyorum şu an?
Quick, Aiden! Blast the wind!
Ne yapacağım ki? Abi yok. Random bölüm geçiyorum bu arada tuşlara basarak ya. Aşağıyadır herhalde diye tahmin ediyorum. Değilmiş abi. Kızın hareketi şu, aşağı yapıyorum. Yapamıyorum ya. Niye oraya fokus oldum bu kadar ya? Oha, bana, bana bildiğin konum verdi adam. Abi sola gidiyordu ama. Sola gidiyordu ama. <laughs> Kullan da ele göre mi seçeceğim acaba ya? Onu, vallahi anlamadım.
We need backup! She's getting away!
Tut ve çek mi? Ne, nereye? Kıracağım kızın kolunu bacağını ya. Yukarı çektim zaten, mousepad'in sonuna kadar geldim, bitmedi etkileşim. Mousepad'i açtım, böyle hoparlörün dibinde oynuyordum. <laughs> Allah Allah. Çıldıracağım gerçekten. Evet, neyse kırmadım kolunu bacağını. Acaba kırılıyor muydu? Bir de öyle bir gerçek var. Ee, ne yapıyoruz kanka şimdi? Yürüme simülasyonu mu?
Yeah, I know.
Ne? Ne?
We gotta get out of here before they come back.
Konuşabiliyorlar mı? Abi kızın montunu da aldınız, inanılmaz.
Go around the other side!
Hayır ya. Aşağı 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 mouse sol klik aşağı ya. Aa, bir şey yaptı. Sonunda yaptım yani. Nasıl oldu anlamadım. Aşağı. Lütfen. Benim mouse'um mu bozuk acaba ya? Şu an hiçbir şey yapmadım bu arada. Görmedim ben onu. Arada algılıyor, arada algılamıyor mu ki? Doğru mu yapıyorum şu an? Basılı tutmayacağım. Tamam. Kaldırıp çekiyorum. Doğru muyuz şu an? Onu anlamadım ama. Doğruyuz herhalde. Ama bu sefer de içi dolmuyor mesela bak. Bunu, bunun içi doluyor. Onun içi dolmuyor. Bir info verseydiniz bana. Nereye kaçacağım bu arada? Al. Bir de oraya gidiş mi yok? Niye döndü böyle? Ben biraz üç yüz altmış altmış gibi hissediyorum ya. Tap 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 tap. Elini kontrol etmesi daha kolay. Kızı kontrol etmektense. Aha, doğru yaptım. İşte hiç bilemedim. Ve görmüyorum ki. Öyle bir etkileşim geldi ki kameranın her tarafı sallanıyor zaten. Git lan hoşt. Belanı benden bulma köpecik.
Bir daha öyle bir hal aldı ki kendim mi failliyorum yoksa orayı oyunun failletmesi mi gerekiyor falan anlamıyorum artık yani. Space basıyorum ya hala. Ablacığım atlamayı mı unuttun bir yerlerden? Hayırdır inşallah. Sol shift yukarı değil miydi atlamak? Tıka, yol kapalı, arkaya dönemiyorum. Ne halt edeceğim şu an ya?
Where the hell did she go?
Tırmanma varmış.
See anything yet?
Tırmanırken space bastık abi, ne alaka? Ne kadar mantıklı.
We need more light over here. I can't see a damn thing.
Kızın da yalnız bitmiyor ha şeyi. Tokatladık. Dörtle ne yapacağım dörtle? Nasıl tutacağım dört?
You see anything?
Nothing but rock. Uh, she'd never be able to make it up there.
Görmüyorsunuz kardeşim, hadi. Yokum ben.
Shit! We must have missed him.
Sinik yüz.
Travis, bring back those goddamn dogs!
Salın beni, yokum. Vallahi bir daha tokatlarım. Oyun çok güzel bak. Bak oyun çok güzel. Ha, çok güzel. Anlatış şekli çok güzel. Böyle zaman değişmesi çok güzel. Farklı yerlerden farklı şeyler anlatıyor. Çok güzel. Etkileşimler çok güzel. Ama bu kadar mouse klavyeli olup bu kadar mouse klavyeli olmaması çok kötü. Ama benim mouse'um da bozuk olabilir ardından. Onda bir tereddütte kaldım. Çünkü arada harbiden benim mouse algılamıyor. Ee, hocam koklayarak mı bulayım yolu? <laughs> ben, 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 ben olsam burada mesela ben buraya çıkar bunun arkasından geçerim. Şimdi bu buradan çıkmıyor. Polislerin üstüne gideceğiz herhalde diye yorumluyorum ben. Evet, öyle yapacakmışız.
Go for it, Aiden.
Ay. Ay ay yanlışlıkla çıktım, durun. Merhabalar. Ruhçunuz geldi.
Goddamn rain. Look like it's ever gonna let up.
Neymiş o?
I hope to hell she gets here soon. Clap irons on the kitchen, we can all go back to bed.
A motorbike. Just what I need.
Ney? Motor mu var ortada? Ha, aa evet.
Şimdi arkadaşlar hazırsanız mouse'umu mousepad'imin hoparlörün böyle en ucuna masayla çakışacak yerine getiriyorum. Birazcık mouse'um sıkıştı burada. Sonra sol kliğimi basılı tutuyorum. Çekiyorum, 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 bırakıyorum. Evet, olmadı. Aynı sekans, aynı <laughs> sekans. Hiç bozmuyorum. Basılı tutmayı deniyor, deneyeyim bakayım. Basılı tutacakmışız çünkü. Ama bir haber edeydiniz. E, e, insanları da kontrol edebiliyor. Daha ne yapabilir ki bu? E ben bunları sıkayım, hepsi ölsün o zaman. Ki galiba öyle yapacağım.
Jesus, Mike! What the fuck?
Kuş vuruyorum. Kuş avı.
What are you, crazy? Put the fucking gun down now!
Hey! What the fuck are you doing?
Kuş avı. Kuş vuruyorum.
All right, Mike, that's enough. You out of your fucking mind? Jesus Christ!
Çok iyi yalnız. Ba- Bayağı iyiydi. Ben ne olmuş da Aiden'la e, kızın adı neydi unuttum. Bunun kontrolü bende mi? Aa, bendeymiş. Ne ara bana geçti ki mesela? Space'le abi hızlandırıyorum motoru. Space'le fren yaparsın hocam. Fren ne? Peki. Şu an kontrol hala bende mi ya? Anlayamıyorum cidden. Bende, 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 bende. Şey, e, bu motorun freni yok mu? E, şey, feneri. <laughs> Pardon. E, bunun bir feneri yok mu? Allah'a emanet gidiyoruz mu yani? Böyle böyle kaçamam.
Jodie miydi? Selamlar Hex, hoş geldin.
Hold your position.
Biliyorum da bazı şeyler de göremiyorsun. Sallanıyor falan ya kamera böyle. O da bayağı güzel olmuş ama işte göremiyorum.
No choice. We're going straight through. Are you ready, Aiden?
Değilim.
Let's go. Aiden, I need you now!
Ne yapacağım ki? Şu an ne yapacağım ki ben? Neyse, otomatik kendi yaptı galiba. Bayağı fazla güçlü. <laughs> Fazla güçlü.
Hold your fire! I said hold your fire! This is Roadblock Tango. We missed her. I repeat, we missed her. She's headed for Bakertown.
Olan sana zaten söylüyor. Yo, söylemiyor bu arada. Deminden beri deneyimliyorum ben bunu. Söylemiyor. Bazı yerlerde. Söylemiyor yani. Helikopter herhalde bir şok oldu o an.
Move in, move in!
Aiden iyileştirebiliyor değil mi bunu şimdi?
Group three, in position!
Yani ne olursak olalım buradan bence kaçamayız bu arada.
Come out with your hands up and you will not be harmed.
If they're looking for trouble, that's what they're gonna get. Take care of them, Aiden.
Full yetki. Ne diyorsun? Ee, ben sniper'ı çok tehlikeli gördüm. Önce onu bir alabilir miyiz ya? Ben mi kontrol edeceğim bir de? Ne yapacağım? Aşağı atlamayacağım herhalde. Ama ben salak mıyım? Sniper var elimde. Sıkayım buradan. Açım da var. Sniper mis gibi açım var. Buradan ben kafaya kafaya tek tek indirirdim ne güzel. Buna ne yapabiliyorum ki?
It's over, Agent Holmes. Give yourself up.
Basılı tutmayacağım herhalde.
Hey, man, are you okay?
Değil kanka.
I don't get it. It's fucked up.
Hold your fire!
We can't just stand here like this.
Take cover!
Don't move! Hold your position!
It's not gonna get me.
We need to do something!
She won't surrender.
Ha, helikopter vardı değil mi? Ben onu unuttum bile ya. Ha? Ha? Ha ya nerede o? Oo. Sesi var, kendisi yok ortalıkta ama. Bir şey yapabileceğim mi ki? Yok, yapamıyorum ki onu. O kadar da değil demişler yani. Olur. Tamam, bence de.
What the fuck are we supposed to do? I don't want to die here.
What's going on?
Tekrar atıyorlar ama bana ya.
They want to kill me, Aiden. You gotta stop them.
Tam deniyorum.
She's not gonna get me.
Etkileşim gördükçe basıyoruz. Şimdi mesela burayı birinin ateşe vermesi lazım. Aracı takla attıramıyor muyum? Attıramıyorum. Adam alabiliyor muyum? Alamıyorum. Burayı nereden ateşe vereceğim?
I don't want to die here.
They're everywhere. Help me, Aiden. Fucking help me.
E, deniyorum ablacığım. Tamam, tamam. Bana, bana ateş lazım. Çakma olan var mı arkadaşlar? <laughs> Serisinden. Bir kibrit, bir çakmak, bir şey. Zaten yağmurlu. Biraz gereksiz bir etkileşim yaptık ama.
Aiden, do something.
Deniyorum.
Anything before it's too late.
Yer mi? Yedi. Vallahi yedi. Tamam. Yazmışsınız ama. Chat'cim. Yazmışsınız ama. Evet. Şu sniper bayağı kötü gitti bence bu arada ya. O daha güzel değerlendirilebilirdi.
Aiden, they're coming. You see keep them off me.
Nasıl?
The door! Aiden, I can't get in. Open the door.
Kızım her şeyi nasıl yapalım lan sen de? İki tane işini kendin hallet. Arkadaşlar siz niye ölümsüzlük yapıyorsunuz?
What the fuck are we supposed to do?
Gel gel. Cover falan yok bu mekanda. Oo, bir sniper daha. Hatta birkaç tane daha ama işte bu.
Şimdi benim merak ettiğim bir soru var. Oyun daha öncesinde oynamış olan var mı chatte? Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Selamlar. Merhabalar. Tamam tamam. Ben belki bir kısıtlaması vardır diye merak ettim.
Tell them to leave me the fuck alone, because next time, I'll kill everyone.
Bir de kimse bulaşmadığı sürece kız kimseye bir şey yapmıyor ki.
Come on, Aiden. I think they get the message.
Bir iyileştirseydik ya seni. Öyle de bir skillimiz var. Burada bayağı geçtik ortalığın yani. Hege hege. Nasıl geçti bakayım yayın nasıl?